Çok güzel bir araç. Arabamız 4 çeker, otomatik, geri görüş kamerası, çok ciddi bir geri görüş kamerası var. Acaba ÖTV zammı mı geliyor? Araç fiyatları mı artacak? Hatta ÖTV %45'ten %80'e yükseliyormuş, araç fiyatları çok yükselecekmiş gibi böyle çok söylemler duyduk. Fakat böyle bir şeyler yok şu anda. Şu anda olan, biliyorsunuz bizim ÖTV dilimleri %45'ten başlayıp 220'ye kadar 50, 60, 70 gibi ÖTV dilimlerimiz devam ediyor. Fakat bizim Türkiye'deki satılan en düşük arabalarımız bile %80'lik ÖTV dilimine giriyor. Yani %80'in altında olan %45, 50 gibi bizim hem arabaların matrahı bedeliyle alakalı böyle bir araçlarımız yok. Fakat halkımızda bu yerli arabaların %45'e %50'ye çekileceği ve fiyatları gerileyeceği ile alakalı bir beklenti vardı. Fakat şu anda devletimiz o %45, 50'leri yani %80'in altındaki olan ÖTV dilimlerini iptal edip tüm arabaları %80'den başlataraktan bir dilim hesabı yaptı. Ve bunun devamında da arabaların aslında şu anda fiilen defakto olan ilerleyen araba fiyatlarının yani %80 de hepsi bununla beraber bir değişiklik olmadı. O yüzden hem araba fiyatlarında bir artış hem araba fiyatlarında bir düşüş olmayacak. Neyde olacak? Biliyorsunuz ki pick-up arabalar var. 4x2'ler ve 4x4'ler. Bu arabalar 4x2'ler ticari olarak geçiyordu. 4x4'ler de ticari olarak geçiyordu. Fakat devletimiz dedi ki 4x2'lere %4 ÖTV alırken 4x4'leri %50'ye yükseltiyorum. Onu da lüks araba standartına koyuyorum dedi ve şu anda pick-up'larda bir artış olacak. Evet, pick-up dediğimiz arabaların fiyatlarında ÖTV'den kaynaklı bir artış olacaktır. Elektrikli arabalar da şu anda stabil devam etmekte.